Herkese merhaba. Bu videoda ttec Tempus Pro 47 mm AMOLED ekranlı akıllı saat özelliklerini inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde Tempus Pro akıllı saat, manyetik şarj kablosu, kordon ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Tempus Pro akıllı saatin dokunmatik ekranının yan kısmında alüminyum fonksiyon tuşu ve mikrofon, diğer yanında da hoparlör yer almaktadır. Alt kısmına baktığımızda manyetik şarj alanı ve gelişmiş sağlık sensörü bulunmaktadır. 36,5 gramlık hafif yapısıyla gün boyu rahat kullanım sunmaktadır. Buradaki tuşa basarak rahatlıkla kordonunu çıkarabilirsiniz. Tempus Pro'nun silikon saat kordonunu 22 mm ölçülerindeki farklı kordonlar ile değiştirerek de kullanabilirsiniz. Tempus Pro akıllı saatin 47 mm 1,8 inç ekstra büyük dikdörtgen kasası bulunmaktadır. Yüksek çözünürlüklü AMOLED 3D kavisli tam ekranı ile daha canlı parlak renkler ve net görüntü sağlamaktadır. Camı çizilme ve darbelere karşı yüksek dayanıklıdır. Android ve iOS cihazlar ile uyumludur. Hassas ölçüm sağlayan gelişmiş sağlık sensörleri ile kalp atış hızı, kandaki oksijen seviyesi, stres, uyku ve döngü takibi yapabilmektedir. 100'den fazla spor modu ve gerçek zamanlı veriler ile hedef ve egzersiz takibi bulunmaktadır. EasyResponse teknolojisi ile gelen aramaları her an yanıtlama, reddetme ve kesintisiz iletişim olanağı sağlamaktadır. IP68 dereceli toza ve suya dayanıklı tasarıma sahiptir. Tek şarj ile 7 güne kadar ekstra uzun pil ömrü bulunmaktadır. Alüminyum döner fonksiyon tuşu ile uygulamalar arası kolay geçiş sağlamaktadır. Tempus Pro etkinlik anımsatıcı ile doğum günü, randevu gibi önemli günleri hatırlatan kişisel asistana dönüşür. Farklı beğenilere göre değiştirilebilir ve kişiselleştirilebilir zengin kadran seçeneklerine sahiptir. Akıllı saat aracılığıyla gelen çağrıları cevaplayabilir ve arama yapabilirsiniz. Kullanıcı dostu Türkçe ttec Watch uygulaması ile kolay kurulum ve kullanım imkanı bulunmaktadır. Genel hatlarıyla ttec Tempus Pro 47 mm akıllı saat teknik özellikleri bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.